Müjgan! Müjgan! Abiciğim. Doktor hanımı gördün mü?
Bir adam gelip götürdü.
Adam mı? Nereye?
Ne kadar oldu sancıları başlayalı?
Oldu epeyce.
Peki yan köydeki ebeyi niye çağırmadınız?
Bulamadık.
Kaçıncı doğumu bu?
Üçüncü.
Daha önceki doğumlarını da ebeyle mi yaptın?
Ağam.
Taş ocağı yoluna buradan mı sapıyorduk?
Yok. Bir sonrakinden.
Niye oraya gidiyoruz ki?
Daha iyi misin anne?
Ay iyiyim Demir, ikide bir sorup durma.
Bu saatte atla matla ne işin var dışarıda? Nereye gidiyordun ki?
Sana hesap mı vereceğim? Çiftliğimin işini gücünü görüyorum. Nereye gideceğim?
Konaktan ayrıldım diye bana kızıyorsun değil mi?
Hayır efendim, niye kızacağım sana ben? Hiç de kızgın değilim. Ya sen de haklısın. Evini barkını kurmak istiyorsun.
Anne benim evim, barkım konak.
Ay Demir, konuşup durma Allah aşkına. Başım ağrıyor vır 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 vır.
Allah Allah.
Ne oldu?
Yanımızdan geçen arabada Doktor Müjgan Hanım vardı da.
Hastaya gidiyordur.
Bu saatte taş ocağında. Yılmaz'da da işi ilerletmiş. Herkes onları konuşuyor.
Hmm, ben de duydum. Ya buralar küçük yer. Tabii kız bilmiyor. Adı çıkacak. Dikkatli olması lazım. Bir de Yılmaz evlenmezse yazık.
Evlenir, evlenir. Kaçırmaz bu fırsatı. Herif lise mezunu bile değil, kendine doktor kadın bulmuş. Evlenir tabii, itibarını artıracak ya.
Kızı ikaz etmek lazım ama yani tanımıyoruz da neyse bize ne zaten. Ama iyi kızcağız.
Daha çok yolumuz var mı?
Az kaldı.
Nereye götürüyorsunuz siz beni? Cevap verin. Doğum falan yok değil mi? Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Amacınız ne? Durdur arabayı, ineceğim. Çek sağa. Durdur arabayı, ineceğim.
Sakın.
Sağa çek. Sağa çeker misin? İneceğim diyorum.
Çok soruyorsun doktor hanım. Sorma bu kadar.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.